Merhaba herkese. Umarım iyisinizdir. Şöyle bir aklınızdaki kişinin durumu nedir? Ne alemde, ne durumda bir bakmak istedim arkadaşlar. Hadi gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar, beğeni ve aboneliklerle alma verme dengesi açısından mutlaka bu enerjinin içerisinde olmak istiyorsanız mutlaka etkileşimde bulunalım, olur mu? Hadi gelin bakalım şöyle bir aklınızdaki kişilere bakalım. Zamansız bir zamana niyetle niyetimi alıyorum. Kolektifte bu videoya denk gelecek, izleyecek arkadaşımın aklındaki kişi. Gündeminde neler var? Neler yapıyorsun bu ara? Gündeminde neler var? Bu videoya denk gelecek arkadaşımın aklındaki kişi. Gündeminde neler var? Şöyle iyice bir karalım arkadaşlar. Önemli günlerden geçiyoruz biliyorsunuz. Hem kavuşmalar hem ani bitişler açısından gökyüzü çok keskin, açık ve net. Bu anlamda bu dönem enerjiler de bolca değişti gibi görünüyor. Benim diyor aklınızdaki kişiler çok fazla yüküm var. Sorumluluklarım var. Uzun bir süredir düşünüyorum. Yakın geçmişe kadar uzun bir süredir düşündüm, dinlendim. Ruhumu arındırmaya çalıştım, zihnimi arındırmaya çalıştım ve bu süreç içerisinde kalbimin sesini dinlemeye gayret ettim. Ve ben seninle tamamlanmak, birleşmek adına sana elle tutulur, somut, gözle görülür, güvenilir, minik de olsa güvenilir ufak adımlarla bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Bunun ben siz olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar ama <clears throat> soralım tabii.
Buraya bir 3 kart daha alalım. Nedir seni bu duruma tetikleyen? Ne oldu da sen bir adım atmaya karar verdin? Ben diyor kaybetmekten çok korkuyorum. Cimrilik enerjisi geldi. Sizin ona karşı sevginiz, duygunuz. Burada geçmişte bir sağlam bir birliktelik olmuş olabilir. Bir evlilik birliği içerisinde olmuş olabilirsiniz. Bir baba olabilirsiniz. Belki ortak çocuğunuz var. Ben diyor sorumluluklarımı yerine getirerek seninle birleşmek ve tamamlanmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Senin diyor o beni ne olursa olsun seven, sarıp sarmalayan, her şartta, her koşulda yanımda olan, beni bırakmayan o hallerini asla kaybetmek istemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki. Şöyle devam edelim. Peki bu videoya denk gelecek arkadaşımla ilgili. Arkadaşımın aklındaki kişi, aklından neler geçiyor, kalbinden neler geçiyor? Arkadaşıma karşı bir iletişimin, eylem niyetin var mı? Olacak mı? Bir planlama yaptın mı? Bu videoya denk gelecek arkadaşımın aklındaki kişi, arkadaşıma karşı aklından neler geçiyor, kalbinden neler geçiyor? Hadi gelin bakalım. Şöyle bir zihin alanına alalım. Ben seni çok özledim. Aklımda sürekli bir çatışma içerisindeyim. Olur mu, olmaz mı? Beni kabul eder misin, etmez misin? Ne zaman adım atmalıyım, atmalı mıyım, atmamalı mıyım? Senin için mücadele etmek istiyorum ben ama şimdi bir niyetinde iletişim var mı? İletişim, adım planın var mı arkadaşıma karşı? Arkadaşlar, burada sülalenin de içine girdiği bir tartışma, çatışma ortamı aileyi kapsamış, aileyi büyük ailesine yayılmış bir çatışma, bir tartışma. Bu tarz problemlerle şu anda uğraşıyor gibi görünüyor aklınızdaki kişiler. Diyor ki çok fazla korkuyorum. Gece uykusuzluğu çok fazla.
Olanı olduğu gibi görmedim. Yanlış açıdan baktım. Yanlış kişilere baktım. Yanlış kişileri dinledim. Çok hızlı ve agresif hareket ettim. Şu anda da işin açıkçası çok öfkeli bir durumda. Kesinlikle yepyeni bir başlangıç, temiz bir başlangıç yapma isteği içerisinde hızlı bir şekilde gelip bir şeyleri gerçekleştirmek istiyor. Korkularından, sanrılarından bir an evvel arınarak harekete geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar burada. Peki şöyle soralım. <clears throat> Gündeminde neler var dedim. Herhangi bir iletişim planın var mı dedim. Belki burada bir yüzleşme olabilir. Gerçek bir mahkemelik durumunuz olmuş olabilir. Bununla ilgili bir adım atacak, sizinle bir yüzleşmek isteyecek gibi görünüyor. Çok uzun süredir askıda bekleyen konular, gerçekleşmemiş konuşmalar, yapılmamış, ertelenmiş konuşmalar, yüzleşmeler, itiraflarla belki alakalı olarak ben artık bir adım güvenilir, doğru, dürüst bir iletişimle bir adım atmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki ben şuraya bir 3 kart almak istiyorum. Nedir senin bu korkuların? Bu gece uykusuzluğuna sebep olan sanrıların nedir bunlar? Hırs, destek ve yardım ve kararsızlık. Çok uzun bir süre karar, büyüme ve yayılma. Biraz maddi konularla alakalı ya da çok flörtöz bir yapısı varsa arkadaşlar, çok fazla kişiyi hayatına dahil etmiş olabilir ya da parasal konularla alakalı çok fazla işle meşgul olmuş olabilir. Daha çok, daha çok benim olsun şeklinde. Bunlarla ilgili diyor, şu anda bu işlerden, başıma ördüğüm çoraplardan sıyrılmaya, arınmaya, kurtulmaya çalışıyorum. Bunun için eş dost olabilir, bir aile büyüğü olabilir, baba olabilir, bir abi, arkadaş, dost, ortak, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar. Buralarla ilgili bir yardım almaya çalışıyorum. Çok fazla kararsızlık çalıştırdım. Birçok şeyi, seninle de alakalı birçok şeyi zamana bıraktım. Ve şu anda her şey sarpa sarmış durumda. Ama buna rağmen seni çok özledim ve senin için mücadele etmek istiyorum diyen bir aklınızda kişi var. Şu anda aslında geçmişe geri dönebilmek için Büyük bir mücadele verdiğinden bahsediyor burada aklınızdaki kişiler bize arkadaşlar. Peki bu yüzleşme nedir? Nedir bu mahkeme kartıyla ilgili? Sakinleşmek. Seni biraz sakinleştirmek istiyorum. Evet, aynı şekilde uzun bir süre kararsız kaldım. Çok kararsız kaldım. Beklettim. Senin gururunu rencide ettim. Gitmeni seyrettim. Seni gitmek zorunda bıraktım. Arkanı dönüp gittin ve ben kararsızlıklarım yüzünden hiçbir şey yapmadım diyen bir aklınızdaki kişi var. Biraz öfkeli olacağınızdan, hırslı olacağınızdan bunlarla ilgili endişeleri var gibi görünüyor aklınızdaki kişilerin. Ve bu yüzleşmeyi gerçekleştirerek somut, kalıcı, güvenilir adımlarla gelip bu yüzleşmeyi bir an evvel gerçekleştirip sizi biraz da olsa sakinleştirmek istiyor. Ama elimi kolumu çok bağlı hissediyorum. Korkularım yüzünden elimi kolumu çok bağlı hissediyorum. Kendi kendimi sınırlıyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki. İlahi sisteme soralım. Videoya denk gelecek, izleyecek arkadaşımın aklındaki kişiler geldiklerinde, o yüzleşme gerçekleştiğinde arkadaşlarım güvenmeli mi? Güvenmeli miyiz? Bir üç kart istiyorum buna da. Aa, evet <laughs> arkadaşlar. Ben diyor uzun bir süre bunu belli etmemiş, saklamış olabilirim ama benim en büyük hayalim ve arzum sensin. Sen istediğin kadar diren, istediğin kadar beni zorla. Ben her halükarda seninle ilgili tamamlanmamız, birleşmemizle ilgili bir zafer kazanacağım. Kazanmayı kafaya koydum. Asla pes etmeyeceğim, vazgeçmeyeceğim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Çok hızlı koştura koştura birileri size az sonra, biraz sonra gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Şifa olmasını diliyorum. Hoşça kalın.